Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Şu anda köyü eski haline geri döndürdük. Köy bayağı bir patlamıştı ama şu an normal. Normal bir halde de. Dayı benim peşimi ne zaman bırakacaksın sen? Artık git, istemiyorum. Tamam artık, benden ne istiyorsun ya? Hayatımı kurtardın. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Ama lütfen git bak, sana saygısızlık yapmak istemiyorum. Yaşça büyüksün benden.
Bana hayat hikayeni anlat desem anlatır mısın yeğen?
Hayat hikayemi sana niye anlatayım dayı? Hayat hikayemi ne yapacaksın benim?
Hayat hikayeni biliyorum desem ne yaparsın yeğen?
Ya dayı bir şey yapmam, tamam biliyor olabilirsin, tamam benim hayat hikayemi belki takipçilerim de biliyor. Sen de oradan öğrenmişsindir yani. Bir takipçime yazmışsındır, öğrenmişsindir. Olabilir böyle şeyler. Rica ediyorum benim peşimi bırak dayı. Hadi hadi selametle dayım, hadi.
Bekle yeğen, saygısızlık etme. Şimdi senin geçmişini konuşacağız yeğen. Doğduğun evi hatırlıyor musun?
Allah'ım ya Rabbim, adam beni bırakmıyor ya. Hatırlamıyorum. Doğduğum evi de hatırlamıyorum. Hiçbir şeyimi hatırlamıyorum. Hayat hikayemi de hatırlamıyorum dayı, anladın mı?
Hatırlatırım yeğen. Hatırlatmak benim işimdir kardeş.
Ben küçük bir evde doğmuştum. Minik. Evimde bir odam bile yoktu. Annem her gün yemek pişirirdi. Küçük bir salonumuz vardı. Bu salonda çok güzel vakitler geçirirdim. Annem artık her gün patates yapmaktan sıkılmıştı. İleride kocaman bir adam olacaktım ve aileme para getirecektim. Ama daha çok küçüktüm. Lan! Oha dostlarım, çocukluğuma döndüm. Şuraya bakın, tipime bakın. Ne kadar da Bars'a benziyorum değil mi? Burası benim doğduğum ev. Hatta en sevdiğim oyuncaklarım bakın. Bunlar benim en sevdiğim oyuncaklarımdı. Babam bunları bana almıştı. Eski televizyonumuz. Babamın zırh yaptığı örs. Meyve, annem meyve soymuş yine. Annemin dikiş makinesi. Oha. Oha. Bu küçücük ev. Benim hayatım burada geçti dostlarım. Hatta bakın size üst katı da göstereyim. Bakın burada annemle babamın yatağı var.
Oğlum ne geziyorsun etrafta?
Anne beni acaba duyabiliyor mu? Bak bana ne, ne geziyorsun etrafta diyor da galiba beni duyamıyor dostlarım. Bakın burası da benim beşiğim, gördünüz mü? Ben bu evde doğdum işte. Babam nerede ki acaba? Baba! Anne, babam nerede ya? Sana soruyorum. Beni duymuyorlar büyük ihtimalle. Tipime bakın dostlarım, ne kadar küçüğüm. Bars kadarım. Acaba dışarıya çıksam annem kızar mı bana? Bir dakika, bir dışarıya çıkacağım. Aa bakın babam orada. Aa bak antrenman yapıyor. Ben dövüşmeyi babamdan öğrendim dostlarım. Eskiden dövüşmeyi bilmezdim. Minecraft'ta babam öğretti bana dövüşmeyi. Dur bakayım beni görünce ne yapacak acaba? Gö- görmüyor ki beni. Ben çok küçüğüm çünkü. Aha gördü.
Vay Bora, sen mi geldin? İleride benim gibi bir savaşçı olacaksın evlat. Hatta sana bir görev vereyim.
Aha bana görev verecek. Babam bana görev verecek dostlarım. Babam bana böyle görev vermeyi çok severdi. Bakalım ne görev verecek, çok merak ettim. Zümrüt atıyor. Tahmin ettiğim şey mi? Hayri amca mı acaba?
Git bunları Hayri amcana ver. Evinin yolunu biliyorsun. Her zaman meşaleleri takip et.
Tamam tamam baba. Tamam, dediğini yapacağım. Söz.
Bakın dostlarım, Hayri amca. Bu görevi babamın vereceğine emindim. Küçükken babam hep beni Hayri amcaya gönderirdi. Derdi ki Hayri amcana şunu götür, Hayri amcana şunu götür, şunu getir falan diye. Ve hep bana meşaleler koyardı. Meşaleleri takip ederdim ki evin yolunu bulayım diye. Bakın buraya gördünüz mü, böyle meşaleler koymuş babam ve bu meşaleleri takip ederek evin, Hayri amcanın evini bulacağım. Ve o şekilde de Hayri amcaya bu zümrütleri vereceğim dostlarım. İşte hep benim çocukluğum böyle geçti yani. Küçücük bir evde büyüdüm. Ve Hayri amcaya gidip gelip giderdim. Gidip gelip giderdim. Hayri amca bazen bana çikolata verirdi. O yüzden şu anda görmüş olduğunuz gibi çok heyecanlıyım. Ya bu Hayri amcanın evi de ne kadar uzak dostlarım. Git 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 bitmedi ya. Vallahi küçükken bana bu yollar böyle dostlarım çok kısa geliyordu ama şu an bakın yıllar sonra. Aha, yağmur da başladı. Buranın da yağmuru meşhur. Benim yaşadığım bölge ne oluyor lan? Ulan küçücük çocuğum dostlarım, bu yağmurda ıslanırım, hasta olurum. Hızlı olmam lazım, hızlı olmam lazım. Zümrüt, zümrütleri hemen Hayri amcaya ulaştırmam lazım. Aa bakın Hayri amcanın evi orada, gördünüz mü? İşte Hayri amcam be. Hayri amcam. Hayri amcamı o kadar çok seviyorum ki dostlarım. Çok sevdiğim bir adam. Hayri dayı, Hayri dayı. Bakalım Hayri dayı dostlarım beni hatırlayacak mı ya? Aa, zombiler var Hayri dayının evinin önünde. Zombileri avlayabilir miyim peki bu boyla? Biraz zor dostlarım. Oha, bayağı zombi var lan. Hayri dayı. Zombiler evin içine giriyor. Hayır. Lan evin içine girdi bütün zombiler. Bu kadar zombi nereden gelmiş dostlarım buraya? Bir dakika, ben küçücük çocuğum şu an, olmaz. Bir dakika, ağaç kırıp kılıç falan yapmaya çalışacağım. Hayri dayının evine girdiler. Hayır bu olmasın. Yine yine aynısı mı olacak? Bütün zombiler içeriye girdi. Hayır, bütün zombiler içeriye girdi. Bak bak içeriye giriyor, görüyor musunuz? Eve giriyorlar, eve giriyorlar. Hayır hayır hayır. Bir dakika. Ağaç kır, ağaç kır, ağaç kır, ağaç kır. Ağaç kıramıyorum çünkü çocuğum. Lan gidin buradan, gidin. Hayır bebek zombiler gidin. Gidin bak vallahi konuşmam. Hayır. Dur dur git. Git, ağaç kıramıyorum dostlarım. Çok küçük olduğum için blok da kıramıyorum büyük ihtimalle. Çünkü daha tam olarak bir Minecraft oyuncusu değilim. Hayır blok da kıramıyorum. Ne yapacağım? Hayri amcayı nasıl kurtaracağım ben şimdi? Hayri amcayı. Hayri amca. Dur. Hayri amca, Hayri amca, Hayri amca, Hayri amca, Hayri amca. Bekleyin, eve girmem lazım. Onu bir şekilde kurtarıp zombileri kendi tarafıma çekip Hayri amcayı kurtarabilirim. Hayri amcaya bir şey olursa kendimi affetmem. Bir dakika, taktik yapacağız. Madem blok kıramıyoruz, madem savaşamıyoruz, o zaman ben de taktik yaparım. Hızlıyım. Çünkü küçüğüm ve hızlıyım. Şu bebek zombiler olmasa her şey daha iyi olacak ama bebek zombiler de var. Bir dakika, şimdi eve girmeye çalışacağım. Ah, gelin buraya zombiler. Gel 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 gel. Hayri amca dışarı çık Hayri amca. Beni duymuyor ki dostlarım. Ben daha küçücüğüm. Hayri amca. Hayri amca. Hayri amca. Hayır. Hayır, Hayri amcaya ne olmuş? Hayır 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 Hayri amca yerde dostlarım. Hayır, babamdan yardım isteyeceğim. Hayri amcayı gördünüz mü? Çıkın lan dışarıya zombiler. Çıkın lan dışarıya. Çık lan dışarıya. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Kaç. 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 Tamam, babamdan yardım isteyeceğim. Babam bütün zombileri avlar. Ben dövüşmeyi babamdan öğrendim. Bana yardım eder dostlarım. Hayri amcayı kurtarabiliriz. Hayri amcayı kurtarırız. Hiç, hiç de bir şey olmaz yani, ona eminim yani. Hiçbir şey olmayacağına yüzde yüz eminim. Hayri amca güçlüdür. Hayri amca savaşçıdır. Ona da hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. Hayri amca eskiden çok savaş yapmış. Hatta Herobrine'i gördüğünü bile söylüyor Hayri amca. Herobrine'in savaştığını bile söylüyordu eskiden küçükken. O yüzden de ben Hayri amcaya güveniyorum. Hayri amcaya asla bir şey olmayacak. Tamam, eve geldim. Hayır. Hayır.
Hayır anne! Hayır! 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 Hayır annemi bırakın. Hayır! Hayır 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 hayır. Baba! Hayır! Hayır bırakın lan! Bırakın oğlum! Bırak! Hayır! Hayır anne! Hayır! Hayır! Defolun lan buradan! Defolun buradan gidin! Hayır! Hayatım hiç kolay olmadı. Küçük yaşta çok zor şeyler yaşadım. Evimi ve ailemi kaybettim. Bana ne oldu diye sorarsanız düşmanım beni kurtarmaya gelmişti.
Sonra ne oldu yeğen? Ne yaptın, intikamını alabildin mi?
Nasıl alayım dayı? Küçücüktüm. Zamanla bekledim. Yıllar geçti. Biraz daha büyüdüm. Herobrine beni büyüttü. Sonra bana aslında o zombileri bir köylünün gönderdiğini söyledi. Ailemi ve Hayri amcayı düşman köydeki bir köylünün öldürdüğünü söyledi. Bana bunu söyledi dayı.
Peki inandın mı yeğen? Herobrine'a inandın mı kardeş?
İnandım dayı, daha küçüktüm. Yaşım çok da fazla değildi, on üç yaşındaydım. İnandım. Ve intikam almaya gittim. Ailemin, Hayri amcamın intikamını almaya gittim. O yaşa kadar bekledim. Dövüşmeyi öğrendim. Bana dövüşmeyi öğretti. Ve o gün gelmişti. Artık intikamımı alacaktım. Herobrine köyde bir yangın çıkardı. Korumaların dikkatini o yangına çekti. Sıra intikam almaktaydı. Ben gidiyorum o zaman Herobrine. Tamam mı? Gidiyorum ben. Sen burada bekle. Ailemin intikamını alacağım. Ailemin intikamını alacağım dostlarım. Merak etmeyin. Ailemin intikamını alacağım. Bütün hepsini öldüreceğim. Şşş! Buraya bak! Aileme bunu siz yaptınız. Ailemi siz yok ettiniz. Ailemi siz yok ettiniz lan siz. Hayır hayır, hepinizi yok edeceğim ama sakin olmam lazım. Öfkeyle kalkan zararlı oturur dostlarım. Bu sözü iyi bak, bu sözü asla unutmayın. Öfkeyle kalkan zararlı oturur. Bu taraf, oradan girmeyeceğim. Sakin sakin içerideki tüm köylüleri indirmem lazım. Geliyorlar. Geliyorlar. Kaç buradan. Hızlıyım, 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 hızlıyım. Madene doğru in, madene doğru in. İn, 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 in. Gel bakayım, gel. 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 Al. Kalkan, kalkan, kalkan. Fena sıkıştım. Fena sıkıştım. Fena sıkıştım. Fena sıkıştım. Tamam bir dakika. Şöyle geleceğim. Kaç. Kaç kaç kaç. Acil yemek yemem lazım. Acil yemek yemem lazım. Çok zor dostlarım, çok zor. Şu kadarcık boyumla savaşmak çok zor. Ama ailemin intikamını almadan buradan asla gitmeyeceğim. Ne oluyor? Hayır Herobrine bana yardıma gelme, hayır. Herobrine'in bana yardıma gelmesini istemiyorum. Gel lan buraya. Al. Dövüş moduna geçmeyeceğim. Direkt böyle öldüreceğim. Daha kolay. Daha kolay. Gel gel. Gel. Herobrine bana yardım etme. Hayır istemiyorum. Ailemin intikamı bana ait. Bırak lan. Şunu indir. Aa, cadı var. Doğru. Eğer köylülere şimşek çarparsa cadıya dönüşürler. Doğru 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 doğru. Ama bunu ben yapacağım. Şu anda bir efsane değilim ya da güçlerim yok. Ya da şu anki önümüzdeki yıllardaki gibi iyi dövüşemiyorum dostlarım. Şu anda amatör bir dövüşüm. Bak hepsi cadı oldu. Hepsini cadıya dönüştürdük. Hepsi cadı oldu. Öldür. Öldür Herobrine, hepsini öldür. Ne oldu?
Hanginiz ailemi öldürdü? Sen mi ailemi öldürdün? Buraya gel. Ailemi yok eden sen miydin? Ha? Sen miydin? Sen miydin? Sen miydin ha? Hanginizdi? Şunlar. Belki de bunlar. Belki de buydu. Ben hallederdim Herobrine, bana niye yardım ettin? Ah! Tamam, bu bende. Bu bende. İndi. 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 Bu köyü yakıp yıkacağım Herobrine. Bu köyü havaya uçuracağım. Ailemin intikamını alacağım, anladın mı? Bu köy patlayacak, hem de bugün patlayacak. Neredesiniz de neredesiniz? İntikamımı alacağım. Herobrine, git buradan. Sana diyorum. İntikam ben alacağım diyorum ya, anlamıyor musun? İntikamım, bu intikam bana ait. Orada. O muydu? Demek sendin ha? Demek sendin, buraya gel, kaçma. Ailemin intikamını alacağım. Al bakalım. Bu iş bugün burada bitecek. Anladın mı? Ailemin in... Lan, aa, bırak beni. Hayır Herobrine, ne yapıyorsun? Bu intikam benim intikamım. Neden böyle bir şey yaptın ha? Neden böyle bir şey yaptın? Ha, niye böyle bir şey yaptın? Aa! Ah, hain Herobrine. İntikamı benimden çaldın. Hayır!
Yani anlayacağım intikamını kendin almadın yeğen.
Alamadım dayı, izin vermedi. Herobrine'e karşı koymam imkansızdı. Sonra... Sonra ben de kalbime gömdüm artık. Uzaklara gittim. Kendi hayatıma odaklandım. Herobrine'in yanından uzaklaştım anlayacağın.
Peki ne yaptın yeğen? Kendi hayatına odaklanmaktan kastın neydi kardeş?
Bir dövüş kulübüne katıldım. Orada bayağı bir zümrüt kazandım ve bir tane turnuvaya katıldım. Eğer bu turnuvada şampiyon olursam bir arabam olacaktı. Hem de hayalimdeki araba. Gel aslan gel. Bu araba benim olacak, haberin olsun. Kimseye yenilmeyeceğim, hem de kimseye. Bakalım ne kadar dövüşüyorsun ha? Ne kadar iyisin, göster kendini. Al bakalım. Al. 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 Var mı çıkacak karşıma Yiğit ha? Gel gel. Gel de biraz benim canımı acıt oğlum. Hop. Hop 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 hop. İşte bu kadar. Aldım silahını da. Eyvallah köylüler, eyvallah. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bu ödül benim olacak bakın. Bu süper araba benim olacak. Yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. Buradan sonra asla ve asla yenilmem. Sıradaki rakibim nerede, onu istiyorum. Sıradaki rakibim buraya gelsin. Aha. Mortal Kombat karakteri misin sen, nesin be? Oha, o balta ne öyle? Tamam. Baltası varsa dostlarım vurduğunu indirir bu arada. Hop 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 hop. Benim kadar hızlı kimse olamaz ki. Gel gel kalk. Oha. Oha. Ama benden daha yavaşsın. Benden daha yavaşsın. O yüzden bana bir tane bile vuramazsın. Bana bir tane bile vuramazsın koçum. Gel.
Lan ne oldu? Oha, duvar yeri kırıyor dostlarım, manyağa bak. Ama bir tane bile vuramıyor bana. Hop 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 hop. Ulan bir de dövüşçüyüm diye geziyorsunuz ha. Allah. Oha. Dövüşçüyüm diye bir de geziyorsunuz öyle mi ha? Dövüşçüyüm diye geziyorsunuz. Dövüşçüyüm diye. Nasıl dövüşçüsünüz siz? Sen nasıl dövüşçüsünüz? Gel hadi yumruk. Aa! Ah! Yumruk lan. Gel gel. Bak o kadar kendime güveniyorum. Ah! Ah! Al lan. Al lan. Ah! Ah! Hayır! Öleceğim. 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 Tamam. Çok kendine güvenmek iyi bir şey değilmiş. Bakın size bu ders olsun dostlarım. Hayatta her zaman kendinize çok güvenip artistlenmeyin. Egonuz tavan yapmasın. Egonuz tavan yaparsa az önce benim gibi ölümden dönersiniz. Yarım kalbim vardı. Ama sıkıntı yok. Ama sıkıntı yok. Çünkü ben bu dövüşçü için doğmuşum. Bu da gitti. Havada bir araba kokusu alan var mı köylü kardeşlerim? Evet işte bunu istiyorum. Daha fazla bağırın. Boralo için daha fazla, daha fazla, çok fazla bağırın. Bakın dostlarım, Batman kıyafetiyle geldim. Çünkü bu şehrin Batman'i benim. Bu şehrin Batman'i benim. Üzerinde de Batman kıyafeti var. Ama daha fazla bağırın köylü kardeşlerim ya. Evet işte bunu istiyorum. Daha da fazla bağırın. Beni daha da gaza getirin. Sizin için kazanacağım ve tabii ki de bu süper araba için kazanacağım bu dövüş kulübünü. Eyvallah köylü kardeşlerim. Çok teşekkür ederim. Beni beni tuttuğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Her zaman beni tutun, tamam mı? Aha. Yeni kurban geldi ha. Oha, bir de kalkanım var. Normalde kalkana izin yoktu dostlarım. Buna izin vermişler. Sıkıntı yok ama. Sıkıntı yok ama kılıcın nerede senin? Ha, kılıcın nerede? Kılıcın ha, kılıcını eline aldın ha. Eline aldın mı kılıcını? Hop hop hop. Beni yenemez dostlarım. Bu sopayla beni kimse yenemez. Hop. Hop. Oha bak bu biraz daha hızlı atik. Biraz daha atik. Kalkan vermişler sana değil mi? Allah dur, dışarı çıktım. Sana kalkan vermişler değil mi ama? Kalkanını kullan diye vermişler oğlum. Sen daha kalkan kullanmayı bilmiyorsun. O kalkanı nereden buldun? Oh! Hayır. Hayır. Hayır, bu biraz daha iyi. Bu biraz daha iyi dostlarım diğerlerine göre. Canım doldan da saldıracağım. Oh! Oh! Al bakalım. Al bakalım. Al. Ne oldu? Yattın aşağıya. Bir de balta vuruşu ister misin? Al bakalım. Oh. Ben balta adamı değilim ya. Bu ne? Bu ne işe yarıyor? Bir işe yaramıyor. Benim en güzel sopam ya. En güzeli sopam. Beni kimse dövemiyor bu sopayla. Bu sopayı dostlarım bir yerden aldım. elli beş zümrüt verdim. Heh heh, kullan şu kalkanı ya. Evet. Evet, şu kalkanı kullan ama açığı verdiğin anda böyle dayağı yersin işte. Açığı verdiğin anda bu şekilde seni indiririm dostum. Bay bay. Aa, kalktı dostlarım, bir daha indi valla. Var mı başka? Başka var mı? Başka var mı? Bak artık vaktim yok. Yoruldum. Adam dövmekten yoruldum. Siz dayak yemekten yorulmadınız. Başka yok mu? Şşş. Kim geliyor?
Herobrine, senin ne işin var lan burada, yıllar sonra karşıma çıkıyorsun? Ne işin var senin burada? Dövüşmek mi istiyorsun ha? Gel gel içeriye gel, oradan izleme. Madem dövüşmek istiyorsun, o zaman içeriye gel Herobrine. Gel de sana gününü göstereyim. Beni burada kimse yenemez. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Al. Hayır. Ya bıraksana beni adam, ne istiyorsun hala sen benden ya? Ben sana ne zaman kurtulabileceğim? Niye peşimi bırakmıyorsun? Ne günah işledin de benim peşimi bırakmıyorsun? Artık yakamdan düş, nereye gidiyorsun? Beni orada rezil ettin geldin. Ben o savaşı kazanıp hayalimdeki... Hayalimdeki araba. Sen nereden buldun bunu? Nereden buldun sen bunu? Hayalimdeki araba buydu. Amacım bunu almaktı benim. Biriktirdiğim zümrütlerle dövüşten kazanacağım arabayı da satıp üstüne ekleyip ben bu arabayı alacaktım. Sen bunu nereden buldun Herobrine? Bana yaptıklarını bedelini ödemeye çalışıyorsun değil mi? Ailemin intikamını aldın. O intikam bana aitti. O intikamı ben alacaktım, biliyorsun değil mi Herobrine? Ben alacaktım o intikamı, sen benim intikamımı aldın. Şimdi yaptıklarını ödemeye çalışıyorsun. İstemiyorum. Ne arabayı istiyorum ne seni istiyorum, anladın mı? Uzak dur benden. Defol git, uzak dur benden, istemiyorum. Artık uzaklaştım, nerelere geldim, şehir değiştirdim. Bambaşka bir diyarda yaşıyorum, senden yine kurtulamıyorum. Bırak beni artık, tamam mı? Bırak beni. İstemiyorum. Bırak beni. Bak bu sana artık son uyarım, tamam mı? Bir daha karşıma çıkma Herobrine. Bir daha sakın karşıma çıkma. Yoksa bu kadar anlayışlı davranmam. Polis. Polis telsizi mi bu? Ne oluyor? Beni polise mi ihbar ettin? Herobrine! Sana son kez söyleyeceğim. Bak peşimi bırak diyorum manyak herif. Bıktım artık senden. Lan polisler geliyor. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. Ne yapacağım? Sıkıyorlar sıkıyorlar sıkıyorlar. Nereye kaçacağım, nereye kaçacağım? Durun durun, ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım. Durun, Herobrine'i yakalayın, beni yakalamayın. O gerçek suçlu, ben değilim. O... Gelmeyin. Nereye gideceğim? Tamam, buradan kaçacağım. Allah kahretsin, çıkmaz. Alttan atlayabilirim ya da. Eh, şey e, ben suçlu değilim. Hop, aa, bay bay. Güle güle, görüşürüz.
Ya vallahi ucuz atlattım. Az kalsın yakalanıyordum. Hayır yine buradalar be. Niye bırakmadılar? Sıkma abi, sıkma var. Niye sıkıyorsun? Herobrine'i yakalayın. Beni değil. Nereye gireceğim ben ya koca şehirde? Oh be. Atlattım. Allah'tan ucuz yırttım. Kaçmam lazım.
Demek öyle yeğen. Sonra polislerden kaçabildin mi?
Kaçtım dayı, kaçtım. Polislerden kaçtım ama aylarca kaçak yaşadım. Şehrin böyle kuytu köşelerinde yaşamak zorunda kaldım. Öyle işte dayı. Sonra da bir gün yolda gidiyordum.
Ee yeğen, gidiyordun.
Gidiyordum dayı. Giderken bir kız gördüm. O kızı gördüğüm anda aklım kafamdan fırladı ve başka yere gitti. Kalbim küt küt atmaya başladı. Lan dedim ben ne gördüm böyle? O kadar çok aşık oldum ki. İçimde kelebekler fırladı, böyle bir şeyler oldu.
Aşk yeğen bu. Böyle hislerin atasıdır. Kime aşık oldun? Şu anki karına mı?
Evet dayı, Catalina'ydı. O Catalina'ydı. Yani o zaman uzaktan gördüm ama öyle bir aşık oldum ki onun peşini bırakamazdım. Ben de onu takip ettim. Fena aşık oldum dostlarım ben. Çok fena aşık oldum. Bu kızla tanışmam lazım. Ya Cengiz dayı ne yapıyorsun ya? Elmaya binmiş gidiyor. Nasıl konuşsam ki? Takip de etmek de istemiyorum böyle, hani rahatsız etmek gibi olur. Ay hep beraber. Hep beraber.
E, İyi yaşayın.
Şey, e, bir, iki dakika, iki dakika bekley, be, be, bekleyebilir misiniz?
E, ne için?
Bakın şurada bir tane dükkan var, görüyor musunuz? O dükkanın tabelasında tam ne yazıyor ben okuyamıyorum da.
E, benim gözlerim çok azıcık bozuk da o yüzden ben göremiyorum.
Sizin gözleriniz bozuk olabilir ama güzelliğiniz çok güzel. E, bu da size vereceğim çiçek. E, merhaba ben Bora. Tanıştığıma memnun oldum. E, nasılsınız?
Teşekkür ederim. E, sağ olun.
Şey eğer e, bana ayırabileceğiniz bir, bir saatiniz varsa size bir kahve ısmarlamak isterim.
Şu an çok acelem var aslında. E, ama tanıştığıma memnun oldum.
Peki. Neyse dostlarım, takip edeyim en azından, nerede yaşadığını falan öğreneyim yani. Hani ne yapıyor ne ediyor, ben bu kızı net tavlarım. Burada da S Market yazıyormuş. S Market'i okuyamıyor daha ama olsun. Ben de okuyamıyorum yani. Ama nasıl çiçeği verdim dostlarım, fena değil miydim? Çok iyiydim bence. Çiçeği de verdim. Görmesin beni, görmesin. Eğer beni görürse her şey biter şu an. Dikkatli dikkatli onu takip edeceğim şimdi. Takip edeceğim ama rahatsız etmeyeceğim dostlarım. Sadece ona tanışmak amacında yani. Tanışmak istediğim için.
Gidiyor. Git git. Git bakalım. Benim bir plan yapmam gerek dostlarım. Bak bu şekilde takip ederek olmaz. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz? Benim plan yapmam lazım. Bak sahile gidiyor, sahile gidiyor, sahile gidiyor. Nasıl tavlayabilirim acaba onu? Aa sahile. Allah dur görmesin. Merhabalar, merhabalar. <laughs> İyi günler, kolay gelsin. Rezil olacağız, yemin ediyorum millete rezil olacağız ya. Hırsız sanacaklar beni. Nasıl bir plan yapsam? Yanına gitsem şimdi manyak mısın sen kardeşim der. Ne istiyorsun benden der. Daha demin der bana çiçek verdin, hadi git işine der yani. Bunu söyler. Öyle bir şey yapmalıyım ki şu an dostlarım. Öyle bir şekilde kafayı çalıştırmam gerekiyor ki onun yanına gittiğim anda hemen koyunuma koşsun. Buldum. Düşeyim düşeyim. Düşeceğim, tamam, hazır mıyız? üç, iki, bir. Ah! Ah! Hadi! Kafam. Ah! Ah!
İyi misiniz?
Kafam. Ah kafam. Eh, iyiyim. Aa yine mi siz? Çok sağ olun valla. Bakın bir siz geldiniz, benle şey yapıyorsunuz, benle ilgileniyorsunuz. Etraftaki kimse hiçbir şey söylemiyor.
Ee, biraz oturun isterseniz.
Evet evet canım çok acıdı. Ah. Ah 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 ah.
Y- y- Yine mi?
Ah. Yine düştüm, yine düştüm. Abicim bir gider misin ya? Ah. Oturamıyorum da ki. Neyse oturmayayım o zaman ben. Ee, ya şey diyecektim aslında. Kafam da acıdı. Ya bir yere gidip acaba bir yemek mi yesek, bir kahve mi içsek? Kafam... Abicim işine bak abicim. Kime diyorum? İşine bak ya. Allah ya, hala suratıma bakıyor bak. Yürü hadi işine yürü. Kusura bakma böyle dal.
Yani böyle insanlara bağırır mısınız?
Ama dallama gibi bize bakıyor şimdi. Ben çok sinir olurum böyle şeylere. Dalga vuruyor. Denizdeki dalgaları izleyelim mi? Ya da gidelim bir yemek yiyelim. Bak bak dalgaya bak, dalgaya bak. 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 Bak geldi. Gördün mü?
Evet, e, çok hoşuma gidiyor benim de izlemek oturup ama e, siz pek iyi olmayabilirsiniz. İsterseniz gidin bir su alın, su için. Daha iyi olursunuz öyle.
Ya ben gayet iyiyim aslında şu anda. Ve e, aslında şu olay baktığınız zaman. Merhaba, merhaba küçük kızcık.
Abla bu adam sana aşık.
<clears throat> Öyle şey denir mi ya? Ne alakası var?
<laughs>
Aa manyak ya. Yok yok öyle bir şey yok hanımefendi. Yani öyle bir şey yani.
Beklemiyordum.
Aşığım evet.
E, neyse,
Sana çok aşığım. Ben ilk görüşte aşka çok inanırım biliyor musun? Seni ilk gördüğüm anda vuruldum. Yarın bir yapı kapışması videosu çekeceğim. Eğer gelmek istersen bak aynı böyle bir tane foto, e, benim de kıyafetim var aynı bundan, uzun kollu ama şort böyle. Bu kıyafeti sana vereyim. Gel yapı kapışması oynayalım, hem daha da iyi tanışmış oluruz. Benim bir YouTube kanalım var. Boralo. bir nokta sekiz milyon aboneye sahibim. Gelmek ister misin?
biraz e, acele oldu sanki ama
Olsun. Sen istiyorsan düşün.
düşüneyim.
Akşam burada tekrar buluşalım, tamam mı?
Tamam ama tekrar düşmeyiz.
Tamam. Görüşürüz. Oldu bu iş. Oldu bu iş. Oldu bu iş. Yarın yapı kapışması çekiyorum. Yarın bu kızı alıp yapı kapışması çekiyorum dostlarım ve ona kendi kıyafetimi giydireceğim.
Pişt kız. Niye konuşmuyorsun? Catalina sana sesleniyorum. Burada yaşadığını biliyorum. Hey! Duyuyor musun beni? Ya niye bir şey söylemiyorsun? Konuşsana, ağzını aç, bir şey söyle ya. Ya bir şey söylesene. Hayal mi görüyorum ben? Çok güzelsin.
Kızım çık bakayım buradan sen. Ha.
Aa. <laughs>
Kim bu? Kim bu adam bakayım kızım? Kim bu adam? Ben bu adamı döverim ha. Gel lan bakayım buraya. Gel lan buraya.
Ee, amca şey e, ben bir şey yapmadım amca. Amca vallahi ben bir şey yapmadım. Dur amca. Amca dur. Amca dur. Ee, kızınız arkadaşım, okuldan arkadaşım kızınız, okuldan arkadaşım, okuldan arkadaşım kızınız vallahi. Ah. Aa.
Lan seni bitirdim oğlum. Al bakayım, al bakayım, al bakayım.
Aa amca. Amca dur vurma. Ah. Amca dur. Ih. Ya Catalina ağzını açıp bir kelime söylemiyorsun. Ben senin okuldan arkadaşın değil miyim? Niye bir şey konuşmuyorsun sen şu anda ya? Al bak, evlilik teklif ediyorum sana. Benimle evlenir misin? Ha, kabul ettin galiba. Ben kızınıza ciddiyim amca. Evlenme teklif etmek istiyorum.
Vay be yeğen, demek öyle oldu ha. Sonra da evlendiniz mi kardeş? Buraya mı geldiniz?
Yok dayı yok, o kadar rahat olmadı. Biz sonra evlendik Katalina'yla. Evlendikten sonra ben bir konsey kalesinde işe başladım.
Ney? Konsey kalesi mi? O nedir yeğen?
Yani bir konsey kalesi. İçinde Yüce Usta diye bir tane adam vardı. O adam bana işi öğretti. Sonra ben konsey kalesinin lideri oldum. Ve Yüce Usta da kölem oldu.
Vay be yeğen, sen de ne adammışsın ha?
Evet, köle Yüce Usta. Şimdi Borolo'ların konseyindesin, tamam mı? Ve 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 bugün bir dans etkinliğimiz var. Anlatabiliyor muyum sana? Eğer bu konseyin lideri bensem bu dans etkinliğindeki en iyi dans sen yapacaksın. Hazır mıyız Borolo'lar? Hazırız bence. üç, iki, bir dans et! Dans et Yüce Usta! Çabuk dans et bak, beni sinirlendirme. Ha? Yok, bu dansı beğenmedim. Yüce Usta bu dansı beğenmedim. Değiştir şu dansı. Değiştir. Ha? Bu daha iyi sanki. Değil mi? E, Mavili Borolo bu daha iyi değil mi? Evet Borolo, bence de daha iyi. Bence de bence de bu daha iyi ama böyle daha iyi şeyler yapabilirsin gibi hissediyorum Yüce Usta. Bu sanki birazcık zayıf bir dans. Daha iyi şeyler istiyorum. Daha iyi, daha güzel danslar. Heh? Heh mesela. Kanlı Borolo nasıl sence? Bence gayet iyi. Süper dans ediyor. Harika. Bak aynen. Son bir dans. Mutant Borolo için son bir dans istiyorum. Mutant Borolo için daha havalı bir dans istiyorum. Daha güzel bir dans istiyorum Yüce Usta. Bak sana bütün yerleri süpür, süpürttürürüm, temizletirim. Ha? Ha bakayım. Evet işte bu. Hoppa hop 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 hoppa hop hop hop. Mutant beğendin mi?
Beğendim, çok güzel bence.
Süper süper süper. Oyna bakalım Yüce Ustam, oyna. Tamam yeter, bırak oynamayı, bırak, dümdüz dur, dümdüz dur. Bırak. Aferin sana. Eee Yüce Usta. Ne oldu, delirdin ya? Ne oldu Yüce Usta? Allah Allah, ne güzel eğleniyorduk ya. Aa, hiç yakıştı mı sana Yüce Usta? Arkadaşlarım da...
Yeğen sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu anlattığın hikaye şu an biraz saçma gelmeye başladı kardeş.
E ne sandın dayı? Ben sana sabahtan beri git diyorum, sen gitmiyorsun. Bir de benden hayat hikayemi anlatmamı bekliyorsun. Seni böyle kafalarlar işte, anladın mı? Anlattığım her şey yalandı, sahteydi. Öyle bir hayat hikayesi olabilir mi sence? Benim babam Herobrine nasıl kaçırabilir? Babam nasıl Herobrine beni götürebilir? Yani böyle bir hayat hikayesi olabilir mi? Nasıl inanırsın buna?
Bana yalan söyledin yeğen. Bana yalan söyledin.
Yalan söylemedim dayı. Sadece seni kafaladım. Çünkü sana git dedim. Bak dayı git dedim. Yalnız bırak beni, rahat bırak dedim. Gitmedim, peşime takıldın. Arkadaşlarımla benim aramı bozmaya çalıştın. E bunu yaparsan ben de seni böyle kafalarım dayı, tamam mı? Hadi şimdi git. Hayat hikayemin gerçeğini bir gün öğrenmek istersen belki anlatırım. Ama o şu an değil. Hadi iyi günler, görüşürüz. Manyağa bak dostlarım ya. beş dakikadır adama sallamasyon bir hayat hikayesi anlattım. Bir de inanıyor yani. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. beş dakikalık bir video oldu gerçekten bu. Ama aslında benim hayat hikayemi izlemişsinizdir büyük ihtimalle. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayarak önceki bölümleri izleyebilir ve hikayeyi daha iyi anlayabilirsiniz. O yüzden tıklayın tıklayın tıklayın. Ya sağdaki ya da soldaki videoyu şu anda tıklayın, tıklamanız gerekiyor, tıklamanız gerekiyor. Video kapanıyor. Hadi hadi sola tıkla, tamam bu tarafa tıkla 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 tıkla, görüşürüz.